Üç, iki bölüm daha çekelim bugün, tamam mı?
Üçüncü bölüm. Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Dediğimiz gibi yanımıza Batman var. Bu kim?
Batman. Vurma.
Emre var tabii ki de. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kötü şöyle bir durum oldu. Biz yani bu Emre gitti haritayı sildi. Bir daha biz yeniden başladık. Bir daha elmas kazma aldık Gameo'dan.
O taş tamamen kurudu mu? Tamamen.
Arkadaşlar işte böyle yani. Bu Emre gitti haritayı sildi. Bir daha biz Game Mode'dan bir daha elmas kazma aldık. Yine köye gittik.
Ya buralar da game mode'dan yapıldı benim odamın. Doğruya doğru yani. Ben
Yani gittik bu Emre yüzünden yani silindi. Harita silindi.
şey benim odam game mode'da yapıldı. Yani tahtasıdır, içindekilerdir game mode değil ama şey e, hani elmas elmas şeyle yapılması belli.
Ben
Ne yaptın?
Creeper var. Arkadaşlar Creeper'la dövüşmek.
Allah.
Hayal edebilir misiniz?
Melih. Ne yapıyorsun? Allah ev patlamadı, tamam.
Daha iyi toprak çıktı.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim ya.
Bak ben buraya bir tünel yaptım direkt kendimize kolayca gitmek için.
Vallahi Melih evi yarıya bölmeyi istiyorum yani kardeşim.
Ya olmaz.
Evet arkadaşlar, Melih'e evi yarıya bölebiliriz. Yani bunu açıklamak zor ama Melih'le küstük. Evet Melih, değil mi?
Hem vurma canım az.
Hadi yemek ye, hadi hadi, hadi yemek. Or sen kendi odanın fırını var mı? Oha lan, Diamond'ı pişirince Diamond mı veriyor?
Bilmiyor musun?
Ben bilmiyordum onu.
Arkadaşlar üçüncü bölümde Minecraft yerine Brawl Stars atacağım. Söz veriyorum.
Yok. Hayır. Brawl Stars'ın birinci bölümü Minecraft'ın üçüncü bölümü yerine gelecek.
Yani evet öyle.
Zaten bunları şey yapmıyoruz. Bir tane vardı, onu da pişireyim dedim.
Yani. Ben şuradan elmaslarımı alayım.
Kaçan. Benim şeyimi çok açma. Sandığımı. Evi taşımak için azıcık bir şey raya aldım da dungeon'a indim.
Biraz kömür alak.
Dungeon bulmuştum. Dungeon'daki bütün şeyi topladım. Azıcık altın buldum. Bir stack de şey yaptım.
Lan altın mı buldun? Söyleseydin ya.
Altın buldum mu? Şey yaptım. Onlarla da şey rayı yaptım. Allah. Bekle dur, evin kapısını koyayım.
Heh.
Tam yatak.
Senin yatağın var ya, benim de yatağım var.
Git.
Odalarımızda ya. Yatıyor mu?
Yatıyorum.
Spam bir daha kim bir daha yatağını kırma sakın, tamam mı?
Tamam.
Spam point'in gider hep aynı yerde bu.
Hop. Güzel küçük bir ev yaptım. Fırında benim bir şeylerim vardı, alayım.
Sınırlı değil. Köyden hep uçtu, ondan hep uyuyoruz yani.
Evin odası da böyle Emre'nin. Ama Emre'nin biraz kötü. Neden? Çünkü bir sürü elmas değil.
Elmas.
Bir sürü yani yan yana ışık koymuş. Çok saçma.
Yani seninki kadar küçük olmadığı için
Yani her yerine fener koymuş.
fener değil, meşale.
Meşale işte, neyse.
Şey, Nether'a gidecektik de çalışmadı Nether şeyi.
Evet işte ben ne...
Ondan dolayı ışık taşı toplayacaktım normalde.
Yani benim arkadaşlarım neden bu kadar kazmam var diye soracaksın.
Bug'a giriyor onun böyle.
Benim baga girdi kazmalarım.
Bir tane kazınca böyle bir sürü kazma oluyor. Bir tane örtümüz var. Bir tane demirimiz.
Biraz dur odun alayım.
Abi. Mama sen mama öyle.
Arkadaşlar şu an bizim mesela. Şu an bizim pantolonumuz var değil mi? Şimdi benim bakın. Şimdi beni izleyin.
Ne ne ne?
Şimdi elmaslarımla kask yaptım.
Ne ne? Bu mu?
Kask yaptım.
Koş ben.
Arkadaşlar arkada bir ses geliyorsa şu Emre'nin, şu rezil Emre'nin kardeşi.
Ne lan sus, seni döverim valla. Ben elmas set yapayım.
Dömak.
Elmasım bol zaten. Lan.
Bir şeye baktım.
Bakma.
Almadım.
Bir şeye bakma bakma.
Aa, şu an bakmıyorum.
Hı. Bakma. Elmasımız bol sonuçta. Yeni mi yapıyorum lan?
Bakmıyorum. Dur bekle, bir tane çapa yapayım. Çapa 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 çapa. Lan. Malzeme yok.
Yok mu?
Evet, odun sıfır.
Bekle yapayım, bende var. Ama girme benim. Odama girme bak.
Odun alacağım, bekle. Lan!
Oğlum git lan, ben kendim yapıp vereceğim sana. Demirim varsa demir yapacağım.
Benim demirim var bir tane.
Ya Melih girme girme odama girme.
Allah'tan benim deli gibi yemeğim var.
Yani işte.
Hop, tamam.
Bakalım. Dur. Ee, Melih bakma bak, benim odama girme.
Bakmıyorum.
Girme istemem. Al bir tane de elmas çapı olsun hatırına.
Ver.
Seni mi kıracağım? Bekle lan.
Ver.
Bekle. Melih bak sakın açma chest.
Açmıyorum. Fırına bakıyorum.
Elmas çapa senin hatırına yapmayacağım mı be? Bir elmas çapa yapmam mı be? Dünyanın en gereksiz şeyi ama elmas çapa. Al. Bir insan neden elmasla çapa yapsın ki? Taş çapayla aynı görevi görüyor yani. Ya on tane taş çapa bir elmas çapadan daha güçlü. Bir de taşın maliyeti de az. Ya kazdığın her yerden taş çıkıyor zaten, değil mi?
Şuraya biraz ekeyim. Arkadaşlar ben tarla yapmıştım. Ona ne oldu? Zaten dediğim gibi şu deli Emre sildi yani.
Komple harita yenilendi.
Sildi manyak.
Yok silmedim bak.
Sildi bildiğin.
Melih buraları niye yapıyorum? Ben burayı merdiven mi yapıp kullan?
Gerek yok. Yani.
Melih almış. Ay Zümra almış. Nerede bunun kapı? Bilmiyorum Zümra. Benim kesin.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen kendimi lavda yapmak istiyorum.
Lan yapma. Hadi be düşemedim. Neyse bir kalbim. Aa bir tane inek var.
İnek mi?
İşte bir fire protection'ım olsa.
Şu...
Aa dur ben kitaplık yapmıştım bekle.
Hani? Nerede?
Bağırtmayın odaya.
Nerede?
İnsan olun.
Yok.
Tamam Elif teyze sus bir ya.
Yok. Yok. Kitaplık yok. Kitaplık.
Melih dur ben ya bakayım. Bekle bak sakın gir bak bekle. Sen yer açmaya başla, vardır muhtemelen. Yer açmaya başla. Yer açmaya başla.
on tane pişmemiş şey şeyim kaldı. Dem Diamond doğrum kaldı.
Dur belki büyü masam da vardır. He doğru. Az bir şey şey kalmış. Büyü masası da yapayım bir tane.
Dur bunu bekle. Kömür lazım bana.
Bekle. Tamam gel.
Sandığımda kömür var.
Gel.
Dur elmaslarımı pişireceğim.
Şöyle. Ama isteyeyim. Aa.
Benim bir sürü elmasım olacak şimdi bekle sen. Tamam koydum. Yemek yiyeyim dur.
Elmaslarıma baksana. Ya Melih. Bekle dur bak. Sen açmaya başla bak. Büyü masamız da var. Kitaplığımız da var.
Hop bir tane dynamite geldi. Benim şu an normal elmasım kaç tane? otuz yedi tane.
Yapma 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 yapma
Ya git. Git.
Git lan. Kendi odamı yapacağım. Kendime özel yer yapıyorum hadi.
Hop. Üç elmas daha eklendi.
Git lan, kendime özel yer yapıyorum hadi. Gel eve. Evi bölüyorum hatta. Sınır yapıyorum. Eve sınır. Nereden çıkarsan çık.
Hayır.
Oda sınır. Odanın... Bekle. Bana ne? Al evin sınırı. Bana ne? Arka taraftan çıkacaksın artık. Hadi. Git. Hadi. Benim sınırımdan çık. Çık sen buradan.
Lan.
Çık. Vallahi geçemezsin. Kır o blokları tek tek.
En mantıklısı şu bence.
Duvar koymak aynen. Git lan. Evin her yerinden çık. Çöp, çöpü tarafı da benim. Bana ne?
Hop, belki başka blok daha koyayım.
on sekiz, otuz iki tane taşım.
Aha fırın bende. Güzel.
Benim fırınım yok zaten.
Örs var bende.
Nerede var? Lan o arayı da toprak gibi kaparım. Git lan. Hatta iki kat yapayım da ne olur ne olmaz.
Zaten
Kendine ayrı bölge yap. Bana ne, umurumda değil.
fırın Allah.
Arkanı doğru kaz bence. Senin yerinde olsam kazardım. Çünkü çıkışın yok.
Var.
Hani? Hani lan göster, bekle. Bir çıkışına bakacağım. Görüş yere. Yoksun çıkma.
Aa sana yok. Kim akıllı?
Bakayım lan. Evin girişi senin nerede? Anam tarlan da burada kaldı değil mi senin?
Ağla.
Bir şey ekmedin ama zaten.
Aha.
Bir bakabilir miyim? Bekle. Zaten benimki aynı ev, aynı profil. Ay bir yerden çıkmak için bu kadar yürünür mü lan?
<laughs> Hadi.
Lan?
Sen mi akıllısın?
Evin etrafını mı kaplıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
<laughs> Tarlaya gidiyorum.
Yürü, ne yapacaksın?
Bak istersen.
Üstünde mi zıplıyorsun?
Sadece sen mi akıllısın?
Ver benim çapamı. Çapa benim değil mi? Çapa benim. Ver.
Al.
Çapa benim.
Al. Ben gidiyorum. Çek.
Git lan artık benden ayrısın. Yürü. Ah işte değer.
<laughs>
Yürü. Allah. Melih bak. Çık lan. Çık giriş yap. Al sana iyi oldu.
Lan daynım. Ağzına sıçayım. Elmaslar geliyor bana. <laughs> Seni öldüreyim oğlum. Lan. <laughs> Sen mi akıllı sanıyorsun? Kendimi senin mekanına giderim.
Tamam tamam git lan git. Çık hadi çık, izin veriyorum çık. Allah belanı.
<laughs> Allah belanı versin.
Ben de düştüm. Dur lan neredesin?
Kal orada.
Allah ben nereye
<laughs> Ya.
gittim?
Allah kal orada. Benim çektiğim acıları sen de çek.
Tamam görmüyorum. Evim evim güzel evim Melih gibi loplar buraya düşer idi. Lan üstümü kapatmış.
Hop sen. Bana ne? Git. Kal orada. Ben yatıyorum. Bana ne? Dur lan demirim var. Demir kapı yapsam var ya. Yat. Nam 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 nam. Yatıyorum arkada.
Bekle lan. Bekle şurayı bir kapatayım.
Bir tane bot.
Allah. Lan sen benim evime giriş mi yapardın?
Hayır.
Tamam.
Senin evine bile giriş yapmadım. Tamam. Kendi elmaslarımla zırh, kask ve ayakkabı yaptım.
Vallahi Melih saldırmak yok. Vallahi evinden çıkmak için ne kadar yürüyor. Yazık. Salak seni. Ben bilmiyor muyum senin nereden geleceğini?
<laughs> Yok. Daha zekiyim ben senden.
Ya altımı kazma.
Hop ben geri mekanıma geri döndüm.
Lan kazma kazma altımı.
Şu an kazmıyorum.
Niye kazıyorsun?
Lan sen kimsin oğlum?
Lan dur dur Tamam.
Lan sen kimsin oğlum?
Bekle öleceğiz tamam dur. Al sana.
Zena.
Al bana ne, ben öleceğiz dedim. Aslında
Seni öldüreyim oğlum.
oğlum her türlü seni yenerim lan.
Ha, yenersin evet.
Hadi.
Bir daha konuş. Bir daha sen konuş lan. <laughs>
Nereden gelebilirsin ki? Al bak kılıç bıraktım.
Ben seni öldürürüm oha.
İki vuruşta ölürsün beni.
Ver lan eşyalarımı. Sen ver lan eşyalarımı.
Gel. Gel.
Bu oynamıyorum lan.
Gel. Tamam tekrar aç.
Bana ne lan? Senin oynayacağın haritayız.
Arkadaşlar.
Bu çocuk manyak.
Melih sessiz ol. Videoda da e, videodayız.
Manyak arkadaşlar bu çocuk. Manyak.
Tamam gel oluşturak gel.
Tipsiz.
Gel gel. Ev kapışması. Bu yıl kapışması arkadaşlar. Melih gel bu yıl kapışması.
Arkadaşlar ya bu çocuk manyak.
Arkadaşlar bu yıl kapışması.
Manyak. Seni öldürürüm oğlum.
Siz oynayın. Siz oynayın arkadaşlar.
Lan sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Bu yıl kapışması.
Lan sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum?
Bu yıl kapışması yemiyor değil mi?
Sen kimsin?
Bu yıl kapışması yemiyor değil mi? Arkadaşlar işte bu yıl kapışması bazılarına gelmiyor.
Öldüreceğim oğlum seni. Gıcık.
Aşağı duvarından kaçtım. Hadi gel bu yıl kapışması.
Seni öldüreceğim oğlum. Sen kimsin oğlum?
Aslında iyi taktik ha.
Sen...
Aşağı duvarından.
Git ya. Arkadaşlar videomuza Minecraft'la devam ediyoruz. Minecraft'la devam, yani Brawl Stars devam ediyoruz.
Ben vallahi kendime kapı yapı yapacağım.
Brawl Stars'la devam ediyoruz.
Gelsene. Aşağı duvarından kaçtım.
Ve arkadaşlar hesabımı göstereyim. Arkadaşlar hesabım bu benim. Çocuktan daha güzel hesabım. Bu hesap bakın. Yani bu hesap benim. Üç hesap benim arkadaş. Bak bu hesap da benim.
Ya değiştirmiyor.
Yani arkadaşlar bakın. Diğer hesabım da bu. elli bir elmas. Çocuktan daha iyi.
Yo, yalancı.
elli bir elmaslı hesap.
Hadi git kapat kapat videoyu.
Kapat.
E ne yapıyoruz Melih? Game mode'a geçiyoruz mu videolarda?
Hayır.
Brawl Stars hile gözüküyor mu hile videoda? Bakayım, videoda gözüküyor mu hilen? He tamam, Brawl Stars hile gözüküyor.